Bu bölümümüzde kesme ve silme işlemleri nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Programımızı ilk açtığımız zaman burada kesme bölümü karşımıza geliyor. Video yüklemek için medya kısmını seçebilirsiniz demiştik. Ama bir tane video kullanacaksanız direkt buraya videoyu taşıyabilirsiniz. Düzenleme kısmı da üçüncü bölümdü. Şimdi ben direkt olarak kesme bölümünden başlayacağım. Çünkü bir tane videom var. İstemediğim bölgeleri kesip silmek istiyorum. Videomu tuttuktan sonra buraya taşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hemen alt kısma yerleşti. Burada ilk başta bir boşluk var. Orayı sileceğim. Cümlem buradan başlıyor. Şimdi bu kırmızıyı buraya getirmem lazım. Bunun için ne yapacağım? Mouse'umu sol tuşuyla tutacağım. Bakın burada mouse'um değişti. Sola doğru taşıyorum. Yani şurada bir yerde kessem iyidir diye düşünüyorum. Daha sonra klavyemde C T R L B tuşuna, yani önce kontrol tuşuna basıyorum. Sonra B tuşuna bastığım zaman kesme işlemi gerçekleşti. Daha sonra ön tarafı silmek istiyorum. Yani silmek istediğim yeri mouse'umun sol tuşuyla tıklıyorum. Bakın seçili hale geldi. Daha sonra del tuşuna basıyorum klavyeden. Hemen siliyor ve dikkat ederseniz sola doğru yanaştı. Silinen kısım iptal oldu ve sağ taraftaki kısım sola doğru yanaşmış oldu. Şimdi kontrol Z yaparak geri alıyorum işlemi. Düzenleme kısmına gelelim. Edit kısmına. Eğer burada seçmiş olsaydım mouse'umun sol tuşuyla, daha sonra da del tuşuna basmış olsaydım, bakın sola doğru kaydı. Yine aynı şekilde gerçekleşti. kontrol Z yapıyorum. Diyelim ki ben bu bölüme başka bir video yerleştirmek istiyorum. Seçtikten sonra Enter'ın üstündeki silme tuşu var. Oraya basıyorum. Bakın sadece orası silindi ve bu bölge sol tarafa doğru kaymadı. Buna dikkat edelim. Silme işleminizi bu şekilde yapmanız lazım. Diyelim ki sadece sesi silmek istiyorsunuz. Bakın burada link kısmı var. Burayı tıklıyorum. Seçili halde değil. Mesela sesi sileceğim. Bakın şu an sadece ses seçiliyor. Daha sonra silme tuşuna basıyorum. Ve bu bölgenin sesi gitti. Tekrar kontrol Z yapıyorum. Diyelim ki sadece ses kalsın, video gitsin. Videoyu seçtim. Sildim. Video silindi. Buraya geldiğim zaman şu kırmızıyı taşırsam eğer, bakın siyah olacaktır. Oraya farklı bir video yerleştirebilirim. Tekrar kontrol Z yapıyorum. Ve bu şekilde hemen videom hazır. Daha hızlı işlem yapmak için yine kesme bölümüne geliyorum. Seçiyorum. Del tuşuna basıyorum. Burada silme işlemini yapsanız da fark etmiyor. Yani dediğim gibi silme tuşuna basıyorum. Yine sola gidiyor. Fark eden bir şey olmuyor burada. Buna dikkat edelim. Şimdi tekrar bakın mouse'umun şekli değişti. Video olarak bakın bu şekilde getirdim. Cümle burada bitti. Ve kontrol B yapıyorum. Daha sonra diğer cümlemin başladığı yere bas.
Şurada bir yerde uygundur diyorum. Kontrol B yapıyorum, seçiyorum. Del tuşuna basıyorum, birleşiyor. Cümlemizi dinleyelim. Bahsedeceğim. Masa üstümüzdeki bakın hemen birleşti. Böylelikle boşlukları bu şekilde silebilirsiniz. Eğer videonuza farklı şekillerde animasyonlar, yazılar eklemek isterseniz tabii ki düzenle kısmına girmek zorundasınız. Eğer öyle bir şey yapmayacaksanız kesme bölümü sizin için çok ideal. Hızlı bir şekilde kesme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Alt tarafta sesleri de görebiliyorsunuz. İsterseniz aynı olayları buradan da yapabilirsiniz. Kırmızı çizgiyi oynatarak istediğiniz gibi ileri geri gidebilirsiniz. Bir de burada şu kısımlar var. Mesela buraya bastığım zaman videonun tamamı karşıma geliyor. Eğer büyütmek istersem yanındaki kısma basıyorum. Bakın biraz daha büyüdü. Veya üçüncü şekil, bu biraz ikisinin ortası gibi diye düşünebiliriz. Veya artıya basabilirsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz. Eksiye basabilirsiniz. Bu şekilde de ayarınızı yapabilirsiniz. Otomatik ayarları da kullanabilirsiniz. Bu bölümde yakınlaşmak, uzaklaşmak da çok önemli. Çünkü belki mozaik efekti vereceksiniz bazı yerlere. O yüzden ne yapacaksınız? Keseceksiniz. Mesela bu kısmı kesiyorum. Sonra biraz ileri gidiyorum. Bu kısmı da kesiyorum. Kestikten sonra buraya mozaik efekti ekleyeceğim. Sadece bu bölgeye efekt eklenecektir. Buna dikkat edelim. Şöyle biraz daha küçültelim. Evet, ikisi yakın. Yani şu bölgeye ne yapacaksınız? Mozaik efekti vereceksiniz. Sadece burası etkilenecektir. Eğer kesme işlemi yapmazsanız buradaki videonun tamamı etkilenecektir. O yüzden kesme işlemi çok önemli. İlerleyen videolarımızda çalışma yaparken zaten sizler de bunu göreceksiniz. Böylece programımızda sizler de kesme ve silme işlemlerini rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.